Merhaba herkese, haftalar. Tüpraş günlük grafik. <clears throat> iki yüz bandını takip ediyorduk. Ya genelde böyle olur zaten. Çok o tam sayı dirençler ilk geçildiğinde mutlaka bir çoğunlukla diyelim. Yani ivme çok yüksek değilse eğer çoğu zaman altına bir miktar e, satış getirebiliyor. iki yüzü geçtik. Yukarı akım devam ediyor. Önce onu söyleyeyim. Tüpraş'ta değişen bir şey yok yani. O iki yüzden sonra bir miktar düzeltti. yüz doksan dörtlere falan geldi. Şöyle bir yirmi ortalamalara yoklandı. E, genel itibariyle ama iki yüze yakın kalmaya devam ediyor. Haftayı da burada kapattı. Tabii bundan sonra takip edecek şey iki yüzün üstüne yerleşmek. Yani tek gün geçip ertesi gün bir pullback işte o değil de hani böyle iki yüzde hatta biraz avanslı geçer yani. Mesela geçilir iki yüz, gelir bir iki yüz on iki yüz yirmi, orada bu sefer düzeltme yapar ve hani o bize der ki artık ben bir kademe daha atladım yukarı. Artık iki yüzlerde yapıyorum düzeltmeyi de altına inmiyorum diyorsa e artık burada aramaya başlayacağız yani. Yukarı yeni tepeler yapılması lazım. O grafikte öyle bir durumda. O yüzden kısa vade bunu arıyoruz. Yani iki yüzün üstüne biraz daha böyle çıkıp avanslı ilerleyip orada e, belki iki yüz yirmiye şöyle bir dokunup direnç bölgesi iki yüz yirmi, yani bir sonraki düzeltme tekrar üstünde kalabiliyorsa iki yüzün bu önem taşıyor. E, bunu takip etmek lazım. Aşağıda destek olarak e, yani kısa vadeciyseniz tabii yüz doksan üç yüz doksan iki bandının altına bakabilirsiniz ama burada genel olarak yüz seksen beşte e, yani negatif bir fiyatlama olursa yani daha çok oraya bakmak mı doğru olur diye düşünüyorum da tabii şimdi aradaki riski herkes veya da o aradaki marjı kaldırabiliyor mu bilmiyorum. Ama doğrusu elli ortalamaya bakmak olabilir. Biraz dağınık oldu e, Tüpraş'ın açıkçası grafiği. Şu grafik çok dağınık oldu. Biraz da böyle şey gibi oldu. Hani hafif biraz şey yoklarsanız yani benzetmeye çalışırsanız belki bir yükselen üçgen gibi de oldu. Bu devam şeydir genellikle. Yani şu tür bir grafik devam etmesini bekleriz. Şu grafiğin teknik anlamda. Yukarı doğru. <clears throat> Yani güzel bir grafik devam etmeye çalışıyor. Yani biraz sert geliyor satışlar. Yani Tüpraş'ta da böyle bir şey var tabii. Yani birdenbire böyle petrolle biraz ilintili herhalde. Petrol düştüğü zaman o da böyle bir sert çekiliyor. Yükselirken bir sert gidiyor falan. Burada bir takım beklentiler de vardır. Ee, tabii enerji kriziyle alakalı. Onu da temel analizcilere sormanıza tavsiye ederim. Ee, hacim çok standart. Yani güzel aslına bakarsanız hiç değişmiyor. Yani hiç değişmiyor şöyle e, hacim kaybetmiyor Tüpraş. Stabil bir hacimde ilerleyen bir senet. O yüzden iyi. Yani hep bir ilgi alaka var Tüpraş'a. Bana onu anlatıyor bu. E, şu anda e, biraz tabii cuma günü çekilmiş ama işte kırmızı bir gün olması sebebiyle e, üç milyon lota kadar çekilmiş ama genelde beş beş buçuk milyon lot aralığında hacim görüyor. Bu yukarı doğru artarsa onu söyleyeyim, o pozitif bir şeye işaret eder.
elli üç arası o da dengeli. Ee, öyle sert aşağı sert yukarı kesemiyor. Ee, yine M A C D'ye baktığınız zaman bir al bir sat şeklinde ilerlediğini görüyorsunuz. Bu alan biraz böyle sert düzeltmeli bir alan olduğu için bu R S I ve M A C D çok fazla yardımcı olmuyor Tüpraş'ta bize. Ee, onun yerine hani destekleri takip etmekte ya da bir hareketli veya işte sabit bir kırmızı da takip edebilirsiniz. Yani daha faydalı olur diye düşünüyorum. O da şöyle bir kırmızı çekersiniz. Bunu da takip isteyenler edebilir. Yani bu kırmızının üstüne kaldığı müddetçe çünkü hep yukarı o iki yüz iki yüz üstüne bir hareket beklenir. Herkese iyi akşamlar.